Herkese merhaba, ben Muhammed Ali. Bu dersimizde bir çizgiyi oluşturan nesneleri inceleyeceğiz. Ayrıca bu nesneler üzerinde transform komutları ne gibi etkiler oluşturuyor, bunlara bakacağız. Tıpkı daha önce geometrik nesneleri incelediğimiz gibi bunun da alt objeleri bulunmakta. Şimdi onlara göz atacağız. Aynı zamanda transform araçlarıyla onları düzenleyebiliriz. Create menüsünden bu sefer Shape'e geliyorum ve örneğimi Circle'da, yani çemberde anlatmak istiyorum. Yaklaşık bu büyüklükte bir çember çizelim. Iteration miktarı falan bu şekilde kalsın. Daha sonra bunu Modifier List bölümünde incelemeye başlayalım. Yani normalde ne yapardık? Editable Poly'e çevirirdik. Fakat üç D Max'te spline'ların düzenlenebilmesi için Editable Spline bulunmakta. Bunu Editable Spline'a çevirdim. İlk olarak Selection bölümünde alt obje modlarını inceleyeceğiz. Daha sonra Editable Spline bölümünü inceleyeceğiz. Fakat bu bölümle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Oldukça karmaşık ve gelişmiş araçlar içeriyor. Hatta çoğunu başlangıçta görmeyeceğiz fakat öğreneceğimiz araçlarda birbirleriyle kombine bir şekilde çalışmaktalar. Yani nasıl Editable Poly'deyken Extrude'yi tek başına kullanabiliyorduk? Burada bu söz konusu değil. O araçlar hep birbirleriyle kombine çalışıyor. Mesela Attach'la Cross Section'ı beraber kullanıyoruz. Ya da Boolean'le Attach'ı beraber kullanıyoruz. Create Line'la Attach'ı beraber kullanıyoruz şeklinde. O nedenle bir dahaki dersimizde bunların hepsini tek tek incelemeyeceğiz. Spline komutları adında bir dersimiz olacak. Çizgiler üzerinde hangi komutlar yapılır, neler uygulanır onları öğreneceğiz. Öncelikle burada spline bulunmakta. Daha önceden incelediğimiz element olarak da adlandırabiliriz. Birleşmiş nesneleri seçmemizi sağlıyordu. Spline'da nesne birleştirme olayını çok kullanacağız. Aynı obje içerisinde farklı ayrı çizgileri seçmemizi sağlıyor. Yani çizginin tamamını seçiyoruz. Burada segment bulunmakta. Bu da iki nokta arasındaki çizgiyi seçiyor. Bir nevi edge denilebilir. Fakat tamamı çizgi olduğu düşünülürse edge denemez. İki nokta arasındaki mesafeyi seçiyor. Halbuki şu anda buralarda da noktalar var fakat biz bunu Editable Spline'deyken göremiyoruz. Son olaraksa vertex bulunmakta. O da çizgilerin üzerindeki noktaları temsil ediyor. Esas göstermek istediğim şey bu derste farklı. O da şu görmüş olduğunuz yeşil bir tane, uçları yeşil, sarı bir tane çizgi oluştu. Bunu anlatmak istiyorum. Transform komutlarını yine bu objeler üzerinde kullanabiliyoruz. Mesela Select and Move'u kullanalım hemen. Gördüğünüz gibi kaldırdığımız zaman her türlü komutları bunlara uygulayabiliyoruz. Değişik objeler elde etmek için bunları kullanabiliriz. Fakat bugün göstermek istediğim vertexler üzerinde şu sarı çizgiye değineceğim.
İşte o çizgi nesnelerimize şekil vermek için kullanıyoruz. Çizgilere şekil vermek için daha doğrusu. Bu çizginin yeşil noktalarından tutup şu anda Z eksenindeyiz. Z ekseninin sarı olduğu zaman bu yeşil olan kısmı normalde demektir ki yalnızca bunu Z ekseninde hareket ettirebiliriz. Eğer bunu Y'ye getirirsek Y ekseninde hareket ettirebiliriz ki çizgimiz değişik şekillere bürünüyor. Çizgilerin çok daha özgür olduğunu söylemiştim. Objeler oluştururken bize çok daha geniş bir alan sağlar. İşte bu da onlardan birisi. Mesela hem X hem de Y eksenlerinde bir hareket yaptım. Daha sonra bunu taşıdım. Bu şekilde değişik bir obje elde ettim. Şimdi bunun iteration miktarını arttırırsak eğer daha düzgün kenarlı köşeli olacaktır. Bu dersimiz bu kadardı. Nesnenin çizgiyi oluşturan parçacıklar bunlardı. Dediğim gibi bir sonraki derste spline komutları şeklinde olacak. Bunların tamamını görmeyeceğiz. Çünkü şu an için başlangıçta bize lazım olmayan bazı çok gelişmiş komutlar bulunmakta. Mesela boolean'ı göreceğiz. Çizgi birleştirme, çizgileri kesiştirme gibi burada çeşitli ayarlarımız mevcuttur. Ancak çizgilerle ilgili yapılabileceklere bir ipucu veriyorum. Buradaki nesnemi tekrar Editable Poly'e çevirdiğim zaman görmüş olduğunuz gibi çizgim artık üç boyutlu bir objeye dönüştü. Çizgilerle yapacağımızın temel mantığı buna dayanmaktadır. Ancak ilerleyen derslerde bir önceki derste söylediğim gibi kameralara yol çizme ya da çeşitli objelerin onları takip etmesi gibi komutlarımız da olacak. Bu dersimizde iki boyutlu bir çizgiyi oluşturan nesneleri öğrendik. Aynı zamanda transform araçlarının bunlar üzerindeki etkisini inceledik. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste yani spline komutları dersinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.